Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur.
Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar
benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle.
Cenab-ı Hak kurban olayım. Meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu. Resmen gidin orada kaya olun dedi. Eğer yarın gideceğim o kayalar varsa terbiyesizim. Kaya maya görmeyeceksiniz orada. Çünkü o kayalar melekti, uçtular gittiler. Yani debelene debelene dereye gidiyoruz, iki tane kaya bizi tutuyor. İdo bizim önümüze gidiyordu, kahvaltıya gidiyorduk. İdo bizim önümüze gidiyordu. O araba da kaymış. Ama biz görüyoruz da tabii ne olduğunu bilmiyoruz. Freni patlamış falan diye. Sonra öğrendik ki çiğ de yağıyordu, yağmur çiseliyordu. İdo bize çarptığını görünce arabadan iniyor, dağa çekiyor Yasemin'le birlikte. Çekiyor kenara, bütün geçen arabalara da diyor ki, yani tüp yok mu? Yangın söndürücü tüpler. Böyle yapıyorlar. Ulan Allah için biriniz durun be. En son biri sağ olsun duruyor. İdo tüpü alıyor, Uğur kardeşim sağ olsun şoförümüz. Önde de üç kişi oturuyor. Kafa kafaya girdi, dedim ki eyvah, üçü de öldü dedim. Gitti yani, Allah korusun. Ama Allah işte, Allah bitti demeden de bitmiyor. Ve İdo o yangın tüpünü alıyor. Biz içeride, ben de arabanın içindeyim. Bak, kül olup gideceğiz ha. Bir tane arkadaş sağ olsun veriyor, orada getiriyor, söndürüyor ateşi. Ben diyorum ki ya ne oldu? Diyorlar ki bize çarpan kamyon yani. Halbuki biz yanıyoruz. Sonra videolarda falan seyrettim, kafayı yedim. Ya Rabbi Allah dedim, ne kadar büyüksün, senin büyüklüğüne inanmayan kafirdir. İdo'ya, Melek kızıma, Elif Ada'ya, hepsine teşekkür ediyorum. Yasemin kızıma, gelinime çok teşekkür ediyorum. Çünkü görüyorum çok mücadele verdiler. Melek bana selam gönderiyor. Diyor ki babam burada olduğumu öğrensin. İtfaiyeciler geldi söyledi bana. Dedi ki söyleyin Melek kızım burada. Bu bir moraldir yani. Doğru mu? Meleğime, adın gibi meleksin be. Vallahi adın gibi meleksin.
Dilan, Dilan nerede? Dilan'ı unuttum ben. Vallahi Dilan da Allah var. Canım benim, sen de ayaklarından öpüyorum. Kusurumu bağışlayın. İdo, sen de orada mısın? Çağıracağım sizi buraya. Gene bana yardımcı olun oğlum. Ne zaman yardımcı olacağız? Ateşi söndürdün, tamam. Bitti mi konuşmamız? Canım benim, canım. Ben de I love you. I am the I love you.
Ayın şavkı vurur sazın üstüne. Söz söyleyen yoktur sözün üstüne.